Kızlar, yepyeni videoma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Biz çok şükür iyiyiz. Şimdi saat on buçuğa geliyor. Bugün günlerden cumartesi ve yarın pazar, pazartesi, salı dükkanlar kapalı. Çünkü burada Noel mi, yılbaşı mı kutlanıyor işte. Ee, Weihnachten deniyor işte. Ee, çocuklar şimdi Halit'le evde. Ben hem ekmek alacağım kahvaltı için, hem de birkaç eksiğim var. Onları alıp eve geleceğim çünkü um, üç gün kapalı dükkanlar ve bütün aile boyu um, Aldi'ye gitmek istemedik. Halit de istemedi, ben de istemedim. Çünkü çocuklarla gerçekten çok şey zor oluyor. Fırtına hala sürüyor bu üçüncü gün ve yağmur beni götürecek yemin ediyorum. Dün iki yüz kilometreye kadar e, fırtına çıkmış. Aşırı, yani balkondaki eşyalar bildiğiniz var ya, o bir öne bir arkaya. Oo. Zaten tipim kayık zaten. <laughs> Daha çok kötü oldu. Hemen gidelim. Heh, tamam. Hemen Aldi'ye gidelim. Ondan sonra kızlar, bugün bebek mevlütü var. Oraya gideceğim. Bir arkadaşın eski mahalleden, çocukluk mahallesinden çocuğunun mevlüdü var. Annem gille, Sebiha Gil falan herkes gelecek yani. Hepimiz aynı mahallede büyüdüğümüz için onlar da gelecek. Oraya gideceğim yani, eve gideyim, kahvaltı yapalım, hazırlanalım. Ondan sonra gidip hediye alacağım. Ondan sonra oraya geçeceğiz arkadaşlar. Orada büyük bir ihtimal çekmem. Ee, belki dekoru falan çekerim ama kimseye çekmem. Çünkü istemiyor. Kız istemeyen insanlara saygı duyuyorum. Tabii mecbur değil kimseyi çektirmeye ya da göstermeye. Huu, aşırı fırtına var yemin ediyorum. Şimdi görseniz etrafı, ağaçlar böyle gidip geliyor. <laughs> Neyse eve gidelim, kahvaltı yapalım. Ondan sonra hazırlanalım. Halit gelmeyecek tabii ki Mevlüt'e. Ben çocukları alacağım, Funda annemi alacak. Ondan sonra Aygen'e gideceğiz, yani bizim eski çocukluğumuzu yaşadığımız bölgeye, Salzburg'da. Oraya gideceğiz. Çok soğuk, ikide başlıyor. Ben anca zaten birde bir buçukta evden çıkarım. Daha kahvaltı yapacağım da hazırlanacağım da makyaj yapacağım da biraz. Bilmiyorum yani. Kızlar neyse, çok konuştum, videoya başlattım. Bugün de böyle günümüz. Sonra görüşürüz.
Kızlar var ya, insanı var ya bu ee, rüzgar alıp yerinden götürür ha. Yemin ediyorum. Hemen alışveriş yaptım, eve gidiyorum. Ama böyle bir rüzgar yok ya. Wahnsinn. Az önce tam Aldi'ye girerken <laughs> araba şey oldu. Siz söyleyin. Elimden uçuyordu az kalsın. Bir de ben bir tarafa, araba bir tarafa uçuyorduk. Aşırı bir rüzgar, bu ne ya? Kızlar biz şimdi kahvaltı yaptık. Aşırı rüzgar var ya. Kızlar ben şimdi üstümü giyindim ve hızlıca hazırlanacağım. Saat on iki buçuk oldu. Şöyle bir gömleğimi giydim. Saçımı yukarıdan bağlayayım. Sonra düzleştireceğim makyaj yaptıktan sonra. Hmm, acayip bir fırtına var ya gerçekten. Aslında en mantıklısı evde kalmak bugün de. Yani gitmemiz lazım. Ayıp olur. Bakalım üç tane çocukla nasıl olacak. Hiç gidesim de yok. Çünkü üç tane çocukla mahvedecekler beni. Ama hemen bir hazırlanayım. Nasıl hazırlanacağım ya? Üf. Bilir misiniz böyle bir duygu var ya, gitmekle kalmakta bir aralardasınız. Aynen öyleyim yani. Gitmekle kalmakla aradayım. Ama hemen bir hazırlanayım. Makyajımı yapayım hızlıca. Sizi de yanımda götüreyim. Bu arada kızlar size bir şey söylemek istiyorum. Ben iki bin on altı yılında, iki bin on yedi yılında Bu saç e, Glätteisen yani saç düzleştiriciyi aldım. Remington'dan L'Oreal ve Po Rowenta. Ee, ben bunu bir kere, bu suyla çalışıyor arkadaşlar. Bakın burada su dolduruyorsunuz. Şöyle. Bunun içinde su var. Buharla çalışıyor. Ve aşırı memnunum. İsterseniz e, yorumlarda belirtin. Size bunun e, detaylı şekilde bu Glätteisen'ı anlatabilirim. Hayatımda yaptığım birçok e, yanlışın içinde doğru bir şey. Aşırı fırtına var, duyuyorsunuz. Gerçekten e, abartmıyorum. Sesler geliyordur büyük bir ihtimal. Altınlarımı da taktım şöyle. Cici cici. <laughs> E, normalde altınlarımı takmam ama tak gitsin şimdi, herkes takar mevlüt ya. E, düğün gibi herkes zaten takıyor. E, zaten sırf bu var. Dört tane şey herkes alır. E, ne diyecektim? Saçlarımı düzleştireyim, makyajımı yaptım. Bakın kızlar, bu bir şey, yani bu öyle bir şey ki maşallah diyeyim, bozulmadı kaç senedir. iki yüz elli euroya aldıydım zamanında. Bir kuaföre gittiydim ve saçlarımı düzleştirecektim ve kadın bundan yaptı. Ben hayatımın şokunu yaşadım çünkü benim saçlarım çok kalındı ve e, düzleştirdiğim zaman dışarı çıktığımda hemen böyle kabarıyordu ve kıvırcık kıvırcık oluyordu saçlarım. Bunu aldığımdan beri çok memnunum. Şimdi saçlarımda şey var. Türkiye'de keratin bakım yaptırdığım için böyle kuruladığımda böyle düz. Ama e, keratin olmadığı zamanlar aşırı bir şekilde e, kıvırcıktı. Bakın buharla yapıyor. Hemen bunu da size göstermek istedim. Ve bir kere üstünden geçince incecik ve dümdüz. Yani bilgi almak isterseniz e, ayrı bir video çekerim bunun hakkında. Bakın bitti bile. Düzleştirdim ve bitti. Ve önünde tarağı falan da var yani. Bakın. Aşırı güzel. Hayatımda pişman <laughs> aldığım şeylerden pişman olmadığım tek şey bu ve kurutma. Ee, gerçekten hayat kurtarıcı. Eskiden yarım saat kırk dakika uğraşırdım saçlarımı düzleştirmek için. Sonra dışarı çıkardım. Kıvırcık olurdu ve kabarırdı saçlarım. Aşırı bir şekilde. Tabii eskiden daha çok saçım vardı kızlar. Şimdi ameliyattan sonra çok saçım döküldü ve çocuklardan sonra. Eskiden bunun üç dört katı saçım vardı. Abartmıyorum. Beni tanıyanlar bilir. Saçlarımı zor bağlıyordum. Ve hiç uzun değildi saçlarım. Hep bu boydaydı kızlar. O yüzden bir de kabarınca aşırı kötü duruyordu. Ne kadar dökülüyor saçlarım. İnanılmaz bir şey.
Ee, neyse görüşürüz sonra. Kızlar ben böyle bittim. Saçlarım da bitti. Makyajım da bitti. Ve birazdan evden çıkacağım beş on dakikaya. Hemen saat çünkü saat bire geldi ve evden çıkmam lazım. Daha gideceğim, çocuğa hediye falan almam lazım arkadaşlar. Sonra görüşürüz. Kızlar biz şimdi Bahnhof'a geldik. Hemen Halit de gidip anneme alacak, getirecek Bahnhof'a. Sonra biz Bahnhof'tan gideceğiz şeye, Mevlüt'e. Şimdi bizi tam bir yerde bıraktı ki karşıya geçmemiz lazım.
Anne sen sola bak.
Dur annem, araba geliyor. Koş. Esnina'yla şimdi hemen aldık. Şöyle bir oncak. İki tane ikili kazak, bir tane de pantolon aldım siyah. Şöyle. Ya takım yaptım. Hep siyah pantolon üstünden her renk giyiniyor zaten. Ee, iki renk aldım. Yeşil ve sarı. Bir de şöyle bir oncak aldım.
Bir rivayette meyvedir, bir rivayette buğday diye söyleniyor. İki rivayette yasak kılındıysa, yenilmesi ona yasaklandıysa bunun hikmeti nedir hiç düşünüldü mü? Bunun hikmeti Hazreti Allah yaratacağı kullarının imtihanı kolay olsun. Bak ben bir peygamberimi bile cennette ya cennet, cennetteki nimetler hepsi helal değil mi? Amenna ve saddakna, hepsi helal. Ama orada işte bizlere birer örnek olması için cennette dahi kendi yarattığı, ilk yarattığı kulunu ve peygamberini ne yaptı? Helal lokma üzerine tabi tuttu. İmtihan etti. Ve Hazreti Adem Aleyhisselam ne yaptı? Emre itaat etti. Ama e, şeytan kimi kandırdı? Havva annemizi kandırdı. Çünkü kadınlar çok hassastır, çok duygusaldır. Ama şeytan öyle bir yaşlı piri fani şekline girerek kandırdı. Yani siz onu yemediğiniz zaman dedi, çok büyük nimetlerden mahrum olacaksınız dedi. Oysa ki bilmiyordu. Yediği an çırılçıplak oldular. Cennet libasları üstünden sıyrıldı. İşte bizler yani neden anneler, neden kadınlar? Kadınlar, e, peygamberi doğuran kimdir? Bir kadındır, bir annedir. Değil mi? Hazreti Adem Aleyhisselam yuları bizim elimizde olsun, bizim yularımız nefsin elinde olmasın. Eğer Allah muhafaza bizler nefsin istediklerini, istediklerini yerine getirirsek bizim sonumuz cennet değildir.
İnşallah.
Amenna. İmanı olan elbette imanı olan kurtarır kendini ama nasıl? Niye cehenneme girelim de sonra cennete girelim? Niye önce gidip de yanalım da sonra alnımızda cehennemliktir diye e, çıkalım, sonra cehennemin en ücra köşesinde duralım? Önce doğrudan cennete girelim.
Kağıdı kesiyorum. No. Kağıt kesiyorsun. Kesiyor, elini kesiyorsun. Elini kesiyorsun. Hayır, kağıdı.
E kız niye söylüyorsun kağıdı kestin?
Ben ama söyledim ben.
Doğru, kağıt kesiyor dedi.
Duymadım. Evet, kağıt kesiyorsun dedim. Hadi yavrum.
Kızlar biz şimdi eve geldik ve e, paketim var. E, Shein'dan sipariş ettiğim paket var. Onu hep beraber açalım ve size hemen aldıklarımı göstereceğim. Çünkü çok geç oldu saat. Kızlar hemen göstereyim. Şöyle çocuklara e, ağaçtan alfabe aldım arkadaşlar. Böyle Arapça. Bu dört euro muydu neydi işte. Bunu aldım. Ondan sonra ilk kez e, Shein'den şey aldım. Yatak örtüsü aldım kızlar. İnşallah iyi çıkar. Aa, yastıkları büyük mü? Evet. Be, be, bej renginde şöyle. Yastıkları büyük ya. Ben bu yastıkları ne yapacağım? Neyse bir denerim. Olmadı bir türlü annemle kısaltırız kızlar. Şöyle yastıkları ve şey de öyle. iki yirmi iki kırk aldım. Takımda size gösteririm. Şöyle e, kaşları almak için de e, şey aldım, size söyleyeyim. Şundan aldım ya. Şöyle kaşlarınızın ortasını falan için kesiyor ya. Kılları falan alıyor. Bundan aldım. Şöyle içinde kaç tane çıkıyor? iki, üç. Herhalde on tane çıkıyor. Bu yatak örtümüz. Pek bir şey almadım. Bu ne?
Hı, burada bir tane mum var. Wow, çok güzel kokuyor. Şöyle bir tane mum aldım kızlar. Görüyorsunuz inşallah. Huu, acayip güzel kokuyormuş. Ben şok. Hiç koku falan yazmıyordu kokuyor falan diye. Bir de bunu aldım. İnşallah kırık çıkmaz. Bu da şöyle plastik mi kız bu? Mendillik aldım arkadaşlar. Hmm, böyle mendillerinizi koyuyorsunuz şöyle içine. Yani alışverişimiz bu kadar. Şu yirmi altı euroya düştüydü. Şu da sekiz euroya aldım. Şunlar bir buçuk euro mu neydi? Mum da herhalde iki euro mu neydi? Ee, bu alfabede dört euroydu kızlar. Hepsine kırk üç euro mu ne verdim işte. Hmm, şu benim moralimi bozdu. Benim yastıklarıma olmayacak ama ben bunu bir türlü bir yerden kısaltır ya da düşürür, küçültmeye çalışacağım. Bir bakacağım. Ee, yani alışverişimiz böyle kızlar. Ee, neyse ben burada videoyu kapatayım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka videoda görüşmek üzere. Biz Mevlüt'ten sonra hemen arkadaşa geçtik. Çünkü arkadaşım orada oturuyordu. Orada oturduk iki üç saat işte kahve falan içtik. Çocuklar oynadı falan. Ondan sonra eve geldik. Şu an zaten saat ona geliyor kızlar. Ee, Mevlüt iyi geçti. Çekim yapmadım. Zaten söylemiştim size. Sadece işte biraz Kur'an okunurken falan çektim. Dua yapılırken, sohbet ederken. Sırf kendimi gösterdim orada da. Kimseyi çekmedim. Neyse, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka videoda görüşmek üzere. Umarım severek izlediğiniz bir video olmuştur. Ee, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.